Merhabalar, hayırlı sabahlarınız olsun kızlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, yine bugün hamurla başlıyoruz. Ee, çünkü biliyorsunuz dün dedim ya Ayfer'e gideceğim. Ee, dedim ele boş gitmeyeyim, şöyle bir tepsi poğaça gibi bir şey yapayım. Hani böyle e, tereyağında yatırıyordum. E, çiçek şekli verebilirsiniz. İstediğin modelde yapabilirsin. Bugün o tarifi yapacağım. Ama malzeme olarak zaten her zamanki gibi e, bütün poğaçalarda, böreklerde kullandığımız malzeme. Yani onunla zaten istediğiniz şekilleri yapabilirsiniz. Hep söylüyorum. Şöyle sütüm var. E, yarım litreyi geçkin süt. Şöyle dört yüz milim kadar süt diyelim. Öbürü de su. Hani süt daha çok. Ondan sonra iki tane instant mayam var. Bir yemek kaşığı toz şeker katacağım. E, iki yemek kaşığı da sirke. Nerede kız sıvı yağım? Ha. E, bir su bardağına yakında sıvı yağ katacağım. Bunları güzelce bir yoğurayım. Üstünü kapatayım. Ondan sonra kabarsın. Tuz da tabii ki unutmuyoruz. Ee, unlarım farklı farklı, şu yarım kalmış. Dedim üstünü de bununla tamamlarım. Çünkü bu undan bitmiş. Bu çok güzel bir un kızlar. Ama maalesef o bittiği için e, Kadir dün bana bunu getirdi işte akşam. E, onunla devamını yoğuracağım. Aldığı kadar un. Yani yumuşak güzel bir hamur elde edeceğiz. Hadi bakalım. Evet kızlar. Hamurum kabardı gördüğünüz gibi. Çok kabardı bile. <laughs> Hemen e, yapalım. Aslında ben e, demiştim ya şey yapacağım. E, tek tek e, içine peynir koyup az bir şey e, çay tabağı kadar açıp tereyağına yatıracaktım. Sonra da tepsiye dizecektim. Ama o kadar zamanım yok. Saat geçiyor. En hızlı şeklini yapacağım size şimdi. Böyle de çok güzel oluyor. Hatta bu bu şekilde yapıp e, uzun pasta kalıpları oluyor ya kızlar. Onların içine döşerseniz çok güzel oluyor. Kek gibi çıkıyor. Ama şimdi ben cam tabakta yapacağım. Şöyle e, bir tabağım var. Tepsi yani. E, ona yapacağız. Peynirli. Hadi bakalım, bir yapınca zaten görürsünüz kız. Hızlı hızlı konuşuyorum ya. Diyorum ki hemen yapayım da pişsin daha da kızlar. Yani. Şöyle bir hamurumu üçe bölüyorum ki kolay açayım diye. Direkt ikiye de bölebilirsin ama üç daha iyi. Dur şu biraz şey oldu. Şöyle üçe böldük kızlar. Ee, fazla haşatını çıkarmadan şöyle e, şey yapın. Beze haline alsın.
Kızlar durun bir ben hemen e, ceket giyeyim geleyim. Çünkü niye biliyor musun? Kollarım görünüyor ya, rahat çalışamıyorum o zaman. Bekleyin, yanacağım yine de. Yapacak bir şey yok. Akşam istediğim sonra onu şey yapacak. <laughs> Kızlar ceketim giydim geldim. Hemen şöyle ne yapıyoruz? Açıyoruz. İster elle ister oklakla açın. Şöyle ben biraz elle açayım. Sara sen geliyor musun Ayfergil'e?
Bugün mü gidiyorsun?
He.
He hazırlan bende de.
Ben şunu yapayım, bu pişsin. O zamana kadar Kadir de kalkar gideriz. Yani geleceksen Simiş gelmiyorum diyor. Hı. Şöyle açtık kızlar. Çok da incecik açmayın. Dediğim gibi isterseniz e, şeyle açın. Oklakla. Ben biraz elle açtım. Oklakla da şöyle düzelttim. Öbür yapacağım şeyi de böyle yapacaktım. Size göstereyim. Şöyle yuvarlak yapacaktım. Ortasına peynir koyup e, büzdürüp yeniden şöyle açacaktım. Şu şekilde. E, şu büyüklükte yapacaktım. E, yumuşak tereyağını eritip büyük bir tabakta bunlar hepsini e, tereyağına gömüleceklerdi. Öylece dinlenecekti yarım saat kadar. Ondan sonra bu şekilde e, tepsiye dizip fırına verecektim. Ama öyle daha uzun zaman alıyor. Bu şekil daha kolay. Size bunu göstereyim. Bu, bu şekilde de size hiç göstermedim herhalde. Kızlar e, tereyağı mutlaka altına yapıyorum. Şimdi dersin ki zaten içinde yağ var. Ama işte o başka. Bu daha bir güzel yapıyor. Ekmeğin daha böyle pufuduk pufuduk e, olmasını sağlıyor. Şöyle az bir tereyağımı biraz e, şey yaptım. E, mikrodalgada biraz yumuşattım. Şimdi iki çeşit peynir kullanacağım. Peyniri rendele, şunu rendeleyeyim kız, dur aman aman. Oraya diyorum ki hızlı hızlı iş yapayım. Habire kendime iş çıkartıyorum ben de. Ne yapayım kız? Beyaz peyniri şuraya rendeleyelim. Kızlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle peyniri rendeleyek. En iyisi rendeleyelim de hazır olsun. Bu aslında bu hamurun şeyine istediğiniz iç harcını yapabilirsiniz. Patatesli, sade zepseli falan. İsterseniz e, Nutella falan da sürebilirsiniz. Ama o zaman e, böyle tatlı yapacaksanız hamurunu daha şekerli yapmanız lazım. Bu normal poğaça hamuru. Çok az şeker koydum, hani bir yemek kaşığı kadar. Öbür şekilde yaparsan şey yap. E, daha çok. Hı. Şöyle üstüne serpiştirin. Tabii o kadar dünya kadar peynir almaz ama işte maksat hani e, koparıp yerken e, içleri boş kalmasın ablalar. Biraz da şöyle e, kaşarımız var. Kaşar.
Şöyle serpiştir işte. Patatesle de çok lezzetli oluyor. İşte zaman olacak, yapacaksınız. Ayfer'in çocukları seviyor böyle poğaça börek. Ayfer de temizlik hastası, o da böyle şeyler yapmayı sevmiyor. Ben de bana mutfağı verin. yirmi dört saat mutfakta olurum. Şöyle az bir şey de e, maydanoz dökelim. Şöyle yeşil yeşil görünsün üstünde. Şimdi bunu var ya kat kat keseceğiz kızlar. Dur bıçağımı getireyim, o şeyimi. Tencereme. Siz ne yaptınız, ne ediyorsunuz? E, bugünkü planınız ne? Sizin de şöyle göstereyim bari. <laughs> Şöyle keselim. Dur bakayım kesebileceğim mi bundan? Heh, şöyle kestim. Ee, bu arada dezgahımı da çok soran oluyor. Ee, kızlar benim dezgah gerçek tahta değil şu. Su geçirmiyor ve kolay kolay çizilmeyen ahşap, ahşap mı kız? Ee, kaplama. Yani gerçek tahta almadım çünkü gerçek tahta e, yaşadığı için şey oluyor. Zamanla e, su değdiği için şekil değiştiriyor ve kabarabiliyor. O yüzden kesinlikle gerçek tahta <laughs> tavsiye etmiyorum. Bir de o çok bakım istiyor. E, gerçek tahtayı mecbur e, kaç şeyde bir şey etmeniz lazım. Yağlamanız lazım. Bakacaksınız yani. Tepsimi de şuraya getirdim. Dur ya da şöyle yapayım da ondan sonra yenisini açınca göstereyim size. Dur. Tepsiyi şuraya koyalım. Geçikler, geçikler. Şimdi ne yapacağız? Bunları e, böyle güzelce üst üste alacağız ablaları. Şundan alalım. Heh. Şöyle e, üst üste alalım. Heh, şöyle. Hepsini onun üstüne biriktirelim. Heh. Şöyle e, yavaş yavaş üst üste alın. Hiçbir şey olmaz. Heh. Şu alttakiler ya. Heh. Şunu da alıp şunun üstüne koyalım. Şöyle. İsterseniz az az yapıp e, tepsiye bir dizin. Ondan sonra yapın. Hani şey derseniz dökülür mökülür. Hı. Şöylece alıp alıp şu şekilde üst üste koyduk mu şöyle tepsiye dizeceğiz. Bilmem görünüyor mu size kız? He, görüyorsunuz. Şöyle üst üste alın. Çok güzel oluyor pişince var ya, acayip kat kat oluyor. İsterseniz böyle alın. Heh. Şöyle de alınıyor. Ama ben öbür şeyimi mi getirsem? Öbür e, demirliği mi getirsem? Ondan daha kolay alınır. Heh. Şöyle alın. Hafif bastır, bir şey olmaz. Böyle. Şunu da bir koyalım.
Şöyle aldık mı koy. Şöyle güzel güzel sıra sıra indirin. Bunlar bir de güzel kabarıyor. Çok güzel oluyor. Şöyle. Tabii hepsi böyle dört köşe olsa çok iyi olur değil mi? Ama değil işte. Hepsi dört köşe değil ablaları. O yüzden daha büyükmüş. İşte kesmede sıkıntı yapıyorum. Hepsini aynı kesmiyorum. <laughs> Şunu da şöyle alalım. <laughs> Hızlandırmıyorum ki görün diye. <laughs> Şöyle aldığımı da hemen hop tepsiye diziyoruz. <laughs> İsterseniz üst üste koymadan direktmen e, böyle alıp da tepsiye de koyabilirsiniz. Ha, şu şekilde. Öyle de daha kolay sanki. Ha? Şöyle alıp alıp indirebilirsiniz. Ben hemen şimdi ne yapıyorum? E, güzelce öbür ekmeğimi de açıyorum. Bakın şöylece dizdim. Tamam. Hemen öbürünü de açalım. Onu da yapalım. Hamur bak hemen geri kabardı. Dakikada kabarıyor zaten. Çok güzel olmuş ya. Azıcık şu kenarlarını inceltelim. Çünkü daha biraz da tepside kabaracak. Ondan sonra üstüne biraz yumurta süreriz. Sütle yumurta fırına süreriz. Köşelerini güzel yapalım. İnsan şaşırıyor işte her gün ne yapacak dedim elim. Allah seni. Tereyağını da sürek. Vallahi böyle işte bu aynı hamur. İstediğiniz şekilleri yaparsınız. Öyle bakmayın aman şu tarifi hiçbir yerde görmediniz. Aman bunu hiç yapmadınız. Ne bileyim pastaneler gizliyormuş sır gibi. Hepsi yalan. Hepsi aynı hamur kızlar. Sadece şekilleri farklı. Hepsi aynı hamur. Siz şekil vermek sizin elinizde. Kendinize istediğiniz modeli yaparsınız bu hamurla. Yapın kendinize, deneyin işte gençler. Ee, yeni yeni ev kurmuş olanlar değil mi? Bak çok da pratik, kolay. Bu arada benim e, hamurum, o malzemem e, yaklaşık tam e, bir paket un aldı. O yarımı yaptım. Vardı ya yarım paket. Bir de şeyi de yaptım. E, bir, ya, bir yarım daha da o yeni paketten açıp döktüm. Yani aşağı yukarı bir paket un gidiyor.
İşte şeyle katacaksınız ununuzu. Dediğim gibi her un aynı olmuyor kızlar. Her yerin unu farklı. Kimi ince, kimi kalın. O yüzden bilemiyoruz. Hani bardak ölçüsü versek de e, unlar değişik oluyor. Çünkü o benim başıma da geliyor. Mesela bazı tarif denediğim zaman e, un değişik geliyor. Mesela kadın diyor ki üç bardak, ben üç bardak koyayım. Supsulu geliyor. İşte unlar farklı. O yüzden hep diyorum göz kararı. <laughs> Tam tarif veremiyorum un konusunda. Çünkü ne olur ne olmaz yazık tutmuyor, sonra üzülüyorlar. Azar azar dökün. Şöyle kesiyorsun, ne güzel de kesiliyor mübarek. Gördünüz değil mi? Kestik. Şimdi tek tek alayım oraya dizeyim. Ama üst üste daha zorlanıyorum kız. Öyle de kolay oluyor koya da ama böyle alınca da kolay. Şöyle ikişer ikişer alıp koyacağım. Üst üste ezmek istemiyorum hamurumu. <laughs> Şöyle al al koy. Hmm. Hop. Bir tane daha girer ablaları buraya. Dur şunu koyalım da. Ee, son kapanış şeysi ya. Hı. Hoppala. Hı. Şöyle tepsinin içinde de düzeltebilirsiniz e, böreğinizi. Kızlar. Hani koyuyorsunuz ya. E, şeklini düzeltebilirsiniz. Dur ben size şeyi yakına getireyim. Tepsiyi yakına getireyim. Şöyle. Keşke biraz daha bu tarafa mı alsaydık kız. Ay. Yani ortalı alsaydık. Hoppala. Şöyle yerleştirin.
Düşürdüm.
Yordum. A börek.
Simiş bu sizin değil.
Niye yemeyeyim mi?
Bunu götüreceğim.
Ben yemeyeceğim mi?
Gelirsen yersin orada.
Niye burada ve?
Bölemem burada. Uuu, misafir böreği.
O var ya orada.
Orada var, şurada azıcık da buraya koyarım. O birazını size küçük tepside yaparım, yersiniz. Elleme.
Bu, bu dökülmez mi böyle?
Bu dök. Kız yapma, pişince birbirine yapışıyor kız.
Ah bize börek vermiyor musun sen? Bize börek vermiyor. Sen kaçta gidiyorsun?
İşte böreğimi pişireyim Kadir öğleden sonra.
Azat gitmeyeceğim diyor, sen de kalacaksın diyor.
Öyle diyor, gelir seninle ne yapacak o evde? Gelir Alpiş'le oynarlar.
Sabah uyanmış diyor ki ben seninle kalacağım, annene gitmeyeyim.
Sara da gelecek. O Evet.
Ha, Sara da mı gidiyor? E ben kimle kalıyorum evde?
Evde yalnız kalın. Can da işe gidecek.
Oh my god.
Kadir de yok.
Siz kaçta geleceksiniz ya? Geç mi geleceksiniz?
Hesimiş yarın iş günü. Nerede geç geleceğiz çocuğum? Şöyle sonuncuyu da yapalım.
Azat geleceğim kimle kalkayım? Evde niye marul yok acaba? Gerçekten merak ediyorum. Niye marul yok? Acaba yalnız korkan mıyım? Benim halimden mi? Canım sıkılıyor orada. Köfte yiyor musun?
Bilmiyorum. Danke.
Aslında bunu fethayin edebilirdin, bunu bize bırakabilirdin. Böyle sıkıştırırsan oradan böyle pişirir.
He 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 he. Nasıl da akıllı. Çok zekisin Simiş. Maşallah maşallah.
Ama anne diyor ki Azat benimle gelsin.
Azat sen de gel. Sara da geliyor. Sen orada Alpiş'le oynarsın.
Ben böyle havalı.
Kızlar şunu bitirdim. Şunu da Simiş'e yapacağım. <laughs> Küçük şey getireyim de ona yapayım bari onu da. Ha, şu şekilde bir üstünü kapatacağım. Güzelce bir kabarsın. Ondan sonra pişireceğiz. Hadi bakalım. Hey. Şu küçük minik tepsiye de bir şey yapayım. Hadi bakalım. Bu da çok tatlı değil mi? Porsiyonluk tam. Bak bunu da buraya koydum.
Ah canım.
Hemen bunu da fırına indirelim.
Çok tatlı.
Ee, kabarsın. Kızlar bakın nasıl güzel. Pufuduk pufuduk kabarmış. Simiş bak seninki de kabardı.
Hı?
Hmm, çok tatlı duruyor.
Seninkini aslında Airfryer'de de yapabiliriz. Şöyle e, biraz süt ve iki tane yumurtanın sarısını karıştırdım. Şu fırçam da tereyağlı ya. Aa, o kim?
Okey.
Vallahi pazar pazar İsmail dayı geldi, şey alacak. Sacı alacak. Şöyle e, üstüne de yağlayalım.
Aç.
Aç Azat kapıyı aç dayı herhalde. Ebru şey yapacaklarmış, mantı yapacaklarmış. Semiş erişte falan.
Hmm.
Semiş sen bugün her şeyi diyorsun, korkutuyorsun beni vallahi. Korkuyorsun sen bugün. <laughs> Mantı istiyorsan taze taze Ebru gile git. <laughs> Onlar mantı yapacakmışlar. İsmail. Ha. Ya hala hoş geldin.
Hello.
Şöyle yağlayalım kızlar, fırına süreceğim. Hadi bakalım.
Kapatayım mı?
Kapat kapat. Kardeşime bir kahve yapayım da kurabiyeyle yesin kızlar.
Ben de sandım bizden konuşuyor.
<laughs> Sizi ne yapayım ben kızlarla konuşuyorum. Heh.
Kurabiye ama güzel olmuş. Dün yedim de.
İçeri gidelim de ye İsmail. Biraz da Ebru'ya koyayım da götür yesin. Ebru da sever elmalı. Kafa salladı, karısını da düşünüyor pek. Şunu şeye koyacaktım kızlar. E, e, o airfryer'e girmedi. Şu biraz uzun geldi. Neyse fırında sonra yaparım onu.
Ama senin camı şeyi ya.
Camım tırtırlı. Belli etmiyor içinde. Bak nasıl güzel kabarmış.
Ondan... Aha kapalı mı?
He. Yo yo. Alarm veriyor. Tam ısıyı tamamlandı diyor.
Bana güvenmedin değil mi sen? Ben bugün on iki çalışıyorum.
Wow, çok güzel oluyor kızlar. Hadi pıf pıf kabardı kek gibi maşallah maşallah. Evet kızlar ve sonuç. Bakın muhteşem pişti. Ee, yaklaşık kırk dakika falan pişti kızlar. yüz seksen derecede kırk dakika pişti. Ondan sonra çıkardım. Şöyle az bir e, tabanda tereyağı kalmış ya şöyle. Fırçayla şöyle yüzünü yağladım yeniden. E, hani güzel parlasın diye. <laughs> Şimdi üstüne bez örteyim. Gidip giyinmeye gidiyorum. Hadi bakalım. Oo, vallahi efsane oldu. Hadi bakalım gidelim. Şurada eve yapacağı kalan. Bakın nasıl güzel pufuduk pufuduk kabardı. <laughs> Cana e, iki tost yaptım. Hemen şurada yiyip işe gidecek. Vallahi hepsinin gözü börekte kaldı da kimseye vermiyorum kızlar. Ben nasıl benim kız misafirliğe gidecek? Hey! Tamam dur ben babinin şeyini tostunu vereyim geleyim giyineceğim işte bir dur. Hemen şunları doğrayayım dedim yazık tost da yesin. Evet kızlar böyle de hazırlandım hemen. Şu siyah bir elbisem vardı boydan onu giydim. Üstüne de böyle bir e, siyah ceketim var onu giydim. Gayet de şık oldu. Tabii ki de terlik bunlar olmayacak. Spor ayakkabımı <laughs> giyeceğim. Story çektim Instagram için onun için terlik giydim. E, bu ceket de vallahi hani e, kızlar temizliğe geldiydi ya yangında. Biri bizim evde unutmuş. E, artık benim oldu. Kimin olduğunu bilmiyorum. E, bana da oldu. Şey de çok güzel kızlar. Bilmiyorum bu ceketin sahibi kim? Klukos mu ne yazıyor? Kız bu Ayfer'in olmasın elimde alır deli. Oraya gidiyorum ya.
Ee, ceket kimin bilmiyorum. Vallahi giydim böyle. Kadir'le Azat aşağı indiler. Ee, biz de inelim. Böyle asker yeşilde yazmam öğrettim. Biraz kendime kendimi süsledim kız. Ne yapayım, arada lazım. Gerçekten hep e, şey çamaşır suyu lekeli tişörtüm <laughs> alışkınsınız ya. Biraz bazen kendimize bakmamız lazım. Kendimizi güzel görmemiz lazım. Psikolojimizi rahatlamamız lazım. Rahatlatmamız lazım. Hadi gidelim. Kadir aşağıda bekliyorlar beni Azat'la birlikte. Ayfer'imle şöyle bir kahve içiyoruz.
Şunlar o küçük şey ya.
Türkiye'nin taze dendekleri. Bir de bak karabiber getirmiş. Teşekkür ediyorum canım benim. Karabiber de pek beğenmedi de ben de biraz beğenmedim. <laughs>
Yok kız iyi değil, hoşuma gitmedi.
He, böyle rengi tuhaf. Dedi ki hiç yokmuş, bir bu varmış. O da son gün mecbur aldım.
O çekme yerine gidemedim.
Oran çekirdek olunca kızlar daha güzel oluyor.
Ha, yani bu hazırdı, o da beğenmedim, az aldım o yüzden.
He, bu hazır. O yeter yeter, ben zaten onuncu ayda gideceğim. Ya bir de bana bunu getirmiş kızlar bak. Nasıl tatlı böyle lokum lokum koyuyormuşsun.
İşte şöyle koyacağım kız, şöyle süsleyerek koy işte.
Ay bismillahi. <laughs> Ha he.
Bir de o minnaklar var ya, bir de onları koyuyorlar.
Kahvemizin yanına.
Ne koyacak?
He. Ha şöylece işte. Hadi bakalım. Oo. Aysel bak canım benim. Ayfergin'in bugün maşallah kızlarla hamaratlıklar üstünde. <laughs> Niye gelmedin? Bak bize kısır yapmışlar Semacığım. Ellerine sağlık. Bak Sema bir de şey yapmış. Sara buna da sen üzül artık. Şey neydi kız bunun adı? Dubai Cheesecake mi?
He.
Aha şu meşhur Dubai Cheesecake. Kız bir sayfa yazdıydı Sema bana. Dedi ki sana Dubai çikolatası göndereceğim. Tadına bak. E, mübarek göndermedi. Bu çikolata gerçekten Dubai'den mi gelecek?
Vallahi.
<laughs> Yazacaktım ki çikolatanız herhalde Dubai'de daha gelmedi. Kandırdı beni herhalde. Valla bir çerezciydi.
Gelirse bana da söyle.
Dedi ki sana göndereceğim. Burada beni duyuyorsa duysun.
Gelirse artık bize de verir. Vallahi.
Ee, göndermedi. Ama acayip güzel duruyor. Sema kız maşallah. Çok güzel.
İnşallah tadı da güzeldir.
Ben de Kadir'e dedim ki Kadir sen de böyle bir tarif çek. O pastaları yapıyor ya.
He.
Beyzacığım da pirinç yapıyor. Ayfer düdüklüde ne var?
Kuru fasulye. Kuru fasulye.
Oo, milli yemek, evet severiz. <laughs> Ben de geçen yaptım kız kuru fasulye.
Valla o gün şeyde aldım şöyle küçük kemik şey aldım, küçük küçük de kestim dedim kemiklerinden yapayım güzel olur.
He. Ay evet, kemiklerle daha güzel. Benim kemiğim yoktu maalesef.
Ama ben aldıydım değil mi? Üstü gittim. Et aldığım için onu aldım.
Ya bazen gidinde olmuyor biliyor musun kemiği? Her zaman da bulunmuyor.
Şeyi ama ben yaptırdım. Kaburga var ya.
Ha he, onları alıyordum.
Dedim bana şu dedim kaburga yap ortadan kes böyle hani şu boylarda.
He, küçük ben yemeklik olarak. Neyse Aysel artık kaderine küssün. Evet kızlar, Ayfer'de bol bol oturduk.
Polisler kızar.
İşte yedik, <laughs> içtik. Ondan sonra sohbet ettik. Güzel geçti. Öyle fazla tabii misafirler gidince kamera falan çekemiyorum biliyorsunuz. Ama güzel geçti.
Yani.
He, tadını çıkarız.
Benim de bacağım ağrıyor ya o.
Top oynamaya gittiniz ya.
<laughs>
Ee, dedim videomu da böyle yolda sizle kapatayım, yağmurlu bir akşam e, şey he.
Ya vlogun bitti mi?
Oldu. Biraz kısa oluyor da bazen.
Buralar asıl ya sel mel her yer. Viyana, Sankt Pölten.
Her yer sel, her yer.
Hep şey.
Vallahi sel. İnşallah bir iki güne durur da o zaman yine biraz sakinleşir dışarılar.
Basmış her yeri. Şey, e, çarşamba günü zaten güneş.
Ya yine biraz hava düzelecek. Hey oğlum.
Ben biraz uyuyacağım.
Tamam uyu aşkım.
Yine mi uyuyacak?
Sen eve gidince banyo yapalım sana, yarın okul. Hadi kızlar, sizleri de Allah'a emanet ettim.
Oo, okula mı gidiyorsun sen?
Kendinize iyi bakın.
Vay vay deli vay.
Birbirinizin kalbini de kırmayın diyoruz. Hadi. Bay bay.
Hadi Allah'a emanet.